Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar Super Mario oynuyoruz. Evet. Şurada kaplumbağayı bitireceğiz. Çık tamam. <laughs> Burada hiçbirinde yok. Bakın hemen şurada sandık olacaktı. Atlayamıyorum ki, niye atlayamıyorum? Oğlum ağır çekimde mi oynuyor? Buraya almanın gitti kolu var arkadaşlar. Bakın. Atıyorsunuz ve alamıyorsunuz. Kaçın oradan. Tık tık diye. Bu arada hepsini geçtim. Dalak çocuk. Dalak kalbini. Dalak. Dalak. Ne kalbimiz var? Arkadaşlar pop atabilirim. Ya, dvi. Nasıl değmedi ki ya? Videoda izleyeceğim değmedi. Ana değmeden bir şey mi oluyor lan? Kafama vururum kaldırırım lan. Ana. Oldu ki. Arkadaşlar bakın hele bakın. Bakın şunu kaldırayım mı kaldırmayayım mı? Evet. Dur bir çıkalım. Oğlum nereye götürüyorsun sen beni? Bak onu, onu yok etmedim değil mi? Onlardan biri bana değilsin hayır. Aha bu açıldı abi ya. Neyse arkadaşlar bekleyin bir şunu. Hemen başlatalım arkadaşlar. Müziği kapatamadım niye bilmiyorum. Ben çıkar çıkart hadi ya. Hadi. Bir saat şey oluyor. Ay ya tepkime geliyorum lan. Arkadaşlar uzun video yapmaya çalışıyorum. Ma, tamam tamam. Ben geleyim. Arkadaşlar geri geldim. Şunu sileyim. Ama kupa. Ana telif mi yiyecek lan? Ana çabuk çık lan. Ana dolap çocuklar geliyor arkamda. Arkadaşlar silah koruyucusu izleyip oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup bir like tuşuna basmayı istiyorum. Ana tabla ana öldüm lan.
Hoppala paşa atladım aşağı. Arkadaşlar Sinan, Sinan sen bir videoyu izliyorsun. Şöyle diyeyim. Dur bekleyin. Şu videoyu izleyip Sinan bir şey diyeceğim. Sinan beni izliyorsan bana ne? Sen benim bütün bütün TikTok'ta attığım şeylere like attın he. Bak ben de seninkine attım oğlum, hepsine bak git. İzliyorsan tabi videomu. Git bak oğlum, ben senin hepsine attığın ilk hemen hemen gidip tıklıyorum şeye, şey geldi mi direkt abone oluyorum. Direkt. Öyle deme yani. Ben bir şey mi diyorum oğlum? Hı? Ah ya kesin kötü la. Ah ya öldüm la. Ah ya aynı propa. Ya. Tık tık. Ay ay ay. I do my much my best evil. Ana kaçla. Arkadaşlar Sinan'ı geçmeye çalışıyorum. Sabahtır hani dün de oynuyorum. Oynayıp oynayıp oynadım. Aa bunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Bunda full tek de geçerim bak. İddiasına var mı siz? İddiasına olursa tıklıyorum burası. Şaka şaka. İddia abone oluyorsunuz. Bak tek tek geçirsem abone olursunuz. Abone olmayanlar abone oluyorlar. Tamam mı, var mı diyeceğim. on dört abone oldum. Güzel bir başarı. Yani eskiden üç aboneydik, dört aboneydik. Çoğalttım. Tabi arkadaşlarım sayesinde. Yoksa hiç. Hayır, şurada kaldı. Dur bak, çık kalbini. Bakın arkadaşlar bir beş dakika bekleyin, ben parlaklığı biraz kısayım. Evet arkadaşlar kıstım, oynayamıyorum, çok karanlık. Neyse. Neyse. Evet. Yine daha tıksızlar. Ya kalpsizlikten düştüm ya, yoksa düşmezdim. Öyle değil ya, bir şey bilmiyorlar ya. Öf öf. Yani ya geç şuradan arkadaşlar, bu video bitsin. Bitti arkadaşlar video. Ya benim çektiğim video bitti. Ha. Daha çok var. Hadi. Ya baba ölür mü ya? Öf. Bak, kral gibi geliyor baba baba. Dur. Al bunu. Onları alacağım la, ceviz lazım bana. Ama oğlum. Ya lanet olsun ya, ne güzel olurum. Arkadaşlar Minecraft'ta Minecraft videoları çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlara yazın.
Paralar almamıza gerek yok arkadaşlar. Paraları boş verin. Ben bir kere bunun, bunun arkadaşlar bunun bu çok uzun ya. Hadi lan oğlum bitsin lan. Ay hadi lan. Bu ne? Para mıymış? Hayır, hayır onu almam lazım. Bak sadece bu hmm, dörtlü şeyler lazım. Bak arkamdan nasıl geliyorsun lan? Hadi bak lan. Ay gelin sen bilmiyordun orada olduğunu. Gelin. Bak ya. Hayır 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 hayır. Bakın. Daha bu soru hiç hiç kimsenin bilmiyordum. Ama bak. Ama Ana su geliyor, yardım et lan. Mama küçük ol. Hum hum hum. Ay. I like to go. Nope, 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 nope. Allah çıkar bunu. Allah bu ne la? Dur arkadaşlar şimdi. Bak şimdi arkadaşlar. İzle. Bak iyi izle. Ah çıkar bunu. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar ben bilgisayara dönüştürüp geliyorum bunu. Evet arkadaşlar dönüştürdüm bilgisayara. Ben bilgisayarla oynamıyorum. Sadece bir tek bilgisayarı çevirdim. Oyun bilgisayarları için olmayak. Bozuluyor arkadaşlar. Bozulmaz inşallah, ben reklam atlayıp gelirim. Evet arkadaşlar uğraş, uğraşlar sonrası buldum nasıl atlanacağını. Ay, atladım. Buradan atlanıyormuş. Böyle püfülüğünü gösterdi bana. Bunun kafasına atlayıp mı? Ama markette kalmış lan. Bir de kaç dakika oldu lan? Ne yapıyorum? Neyse ben video yapıp geliyorum. Arkadaşlar neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.